Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bulunduğumuz coğrafyaya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arazideyiz, ava çıkıyoruz. Köpekler de yanımızda. Bozo gel oğlum. Bir tane daha aşağıda. Bozo da bugün bizde operasyonda. Bakalım tavşan falan artık ne kaldırırsak. Gel oğlum. Koca kafa aşağıdan geliyor. Bir de bizim bu Kafkas var bir tane önde. Onu da görmediniz. Onunla beraber. Bunlar da böyle alıştırmaya çalışıyoruz. Bakalım bir şey kaldıracak mıyız? Arka tarafta tavşanlar falan var. Bakalım ne kaldıracağız, ne yapacağız, ne edeceğiz beraber izleyeceğiz. O yüzden bayağı dokümanlı geldik. Mermilerimiz falan, silah falan her şey bizde var. Bakalım artık ne yapacağız, ne edeceğiz, domuz mu artık kaldırırız, tavşan mı birlikte göreceğiz. O zaman devam edelim. İleriki yerlerde gel oğlum, bak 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 Bozo'ya bak. Aslan oğlum. Aslan. Aslan. Gel oğlum. O gelir gelir. Gel. Bu gelir. Gel oğlum bak. Gel. Gel. Silah sesleri de geliyor. Ne çıkarttılar acaba? Ne ateş ettiler onlar ya?
O domuz sürüsü kaldırmışlar ya, belki onu kovalıyorlar.
Arkadaşlar, öbür tarafta bizim bir köy var. Şalıoğulları taraftan kaldırıyor olabilirler. Silah sesini duydunuz, kış mevsimi zaten. Aa, yukarıdan al. O da oradan kaldırırsa biz buradan kesebiliriz. Bakalım arkadaşlar nasıl yapacağız. Şöyle silah sesleri o taraftan geliyor. Aa, onlar oradan dereden kaldırırsa biz bu taraftan alırız belki. Bakalım. Şöyle. Gel Bozo. Baksana önde gidiyor arkadaşlar. Kafkas. Gel. Bunu hiç çekmedik herhalde biz bunu. Bizim bir arkadaşımızın köpeği arkadaşlar. Şöyle önde çıkıyor. Bozo nerede? Gel oğlum. Gel. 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 Arka sırtta geçen tavşan kaldırdık. Oraya bir gidelim. Gel oğlum. Aferin oğlum, aferin. Hadi. Şuna baksana ya. <laughs> Hadi.
Ya o da ilk av deneyimi.
Aha. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Şöyle. Dereden arkaya geçelim. O da oradan kaldırırsa biz bu taraftan bakacağız. Gel oğlum. Gel.
Hava bugün biraz daha yumuşak hava arkadaşlar. Bu kadar sert değil. Ya. Oh. Sen bir çıkmış bu arada var. Bu hafif, sen bunu al, bana öbürü uzun menzil biraz. Buna da alışkın, şunu sen al. Ben şunu bir şey yapayım.
Şu ayak izlerini de çekelim mi?
Ha? Ha, o tavşan izleri burada var. Gel oğlum. O izler oradan yukarı çıkıyor ya bu derede.
Bayağı bir gezmiş de kar kalktığı için tam tespit yapamayacağız.
Aynen öyle. Ya oğlum bunun yerini biliyorum. Geçen de buradan kalktı da. Ben o şeyleri ağır koymaya gerek yok. Arkadaşlar bunun biraz menzili daha uzun olduğu için dereden çıkalım ha buradan. Hadi gel bozuk gel. Hadi oğlum. Hadi gel. Gel bozuk. Şuradan bir yerden kaldıralım. Arkadaşlar domuz da çıkabilir. Ha, kurt da çıkabilir. Ayı da çıkabilir. Şunu da bir kontrol edek de. Ne olur ne olmaz. Tüfek müfek tutkunluk yapar ayı mayı. Mermi var. Ağzına vermeye gerek yok. Buradan gidiyor ama dereden çıkıyor domuz. Kurt. Kurt kendini salıyor burada. Onlar buradan saldırırsa buradan çıkar. Devam. Ya, ya, ya. Ha. Neyin izini aldı ya? Ya.
Tavşanı koktu herhalde ki.
Geliyor. Yok orada. O köpek boşa iyice gitmez ya. Gitsen geliyorsa. Sırttan ormanın arka altından gireceğim. Bugün iki defa burada kaldırdık ya.
Tavşanı değil mi?
Ha. Şöyle. Koca kafa bugün olsaydı kaldırırdı. Koca kafa ortada yok. Tamam. Şerefsiz neyin peşine izine gidiyor bilmiyorum ki, baksana. Ozi. Baba baba.
O belki de kaldıracak tavşanı.
Ha. Ha. Ya bu derede var ya, bu derede var da. Buradan ormana gireceğiz. Arkadaşlar bizler burada var, ses geldi demin. Domuz olabilir. Artık ona göre bakacağız buradan. Mesafe baya baya biz yer çıktık aslında. Hani bunları kısa kısa gösterdik sizlere. Şimdi burada ize rastlayınca buradan ormandan ineceğim arkadaşlar. Ay yatağı falan var. Oradan aşağı ineceğiz. Artık ne karşımıza çıkarsa bilmiyoruz. Böyle bir devam edelim bakalım bir şey var mı yok mu diye. Buradan doğru gidelim hadi. Açık kalsın kamera. Aklına gelsin. Ben önden gidiyorum, sen arkamdan gel. Dağlar da böyle güzel. Hadi oğlum. Hadi. Tamam yapacak. Ha yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle inelim, oradan gezimiz zaman başlayalım. Evet. Ya şu dağların güzelliğine baksana.
<laughs> Diyorlar İsviçre olsa beğenirsiniz. Yurt dışı olsa beğenirsiniz. Erzincan'da kimse beğenmiyor. Var mı böyle bir şey? <laughs> Güzel. Arkadaşlar bir dahakine buradan gireceğiz. O delikler var, oradan gireceğiz. O karşısına oradan gideriz. Karşı tepeden oradan çapraz ineriz.
Geçen gün senin indiğin dere şurası mıydı?
Ben öbür taraftaki tam tepeden indim orada. Denk gelmedi bir şey orada. Ses geliyor. Sesler. Ben bir şey yapayım, iz bakayım. Olmazsa buradan girelim. Önden girecektik, buradan girelim. O Mırı'nın mezarından aşağı inelim buradan kayalarda. Domuz sesi mi bu ya? Ya ben şey ama ayıyla karşılaşmayalım. Ayı sakat iş. Ayıyla karşılaşma, gerisi boş. Domuz momuz bu öbür bir şey de ayıyla karşılaşmayalım sadece. Hadi Bozo, hadi Bozo. Öğren oğlum bu işleri, öğren. Şey yapalım buradan. Buradan mı girelim, sırttan mı girelim o? Ayının oradan mı girelim? Şu altta.
Bir şey var burada.
Ha, dur.
Dur.
Dur, dur, dur. Şu yüksek ramaç koyak da.
Buradan geliyor ses.
Köpekler onun için az önce oraya girerken havladılar oraya.
Evet, domuz olabilir. Burada mı, burada mı? Hadi. Şuna bak ya. Gireyim mi burada? Buradan girek mi?
Nereden girelim dersen sıkıntı yok benim için.
Bence oradan mı girek? Arka sırttan mı girek? Buradan da bir şey kaldırabiliriz.
Ya şimdi ayının olduğu yerden gitmeyelim.
Buradan dereden.
Sonuçta bir şey yapamayacağız. Karşılaşmak da gerek yok. Yani. Ama hani köpekleri test edelim dersen girelim.
Hani ben Aha. Yok diyelim şeye ne tepki veriyor bu zaman? Hayır, karşıdan görürüz biliyor musun? Da buradan tavşan domuz buradan denk gelir buradan da. Valla ben de geçen kaç defa gördük, bir kadrajı alamadık ayı. Birkaç resim çekebildik sadece. Hadi bozo. Tipe bak tipe. Oğlum sen görsen ne yapacaksın? Görsen ne yapacaksın? He? İzi görüyor musun izi? İzi.
Aynen.
Ayı izleri bu bak. O genç ayı yani yaklaşık 1,5 yaşında falan. 400 kilo falan yer. Gördüğünüz üzere gel. Böyle bir tepeye çıkar, oradan bir karar verelim nereden gireceğimizi.
Tamam.
Tamam. Oradan bir karar verelim. Da buradaki neydi? Ya ayının umurunda olmaz. Şimdi biz burada arkadaşlar ateş edelim, ayı burada olsun. Hiç umursamaz. Kötü taraf baruta geliyor. Baruta doğru geliyor. Kötü taraf o. Hani ayıyla da uğraşmak da istemiyoruz. Karşılaşmak da istemiyoruz arkadaşlar. Bırak oğlum bırak. Ya tavşan da belli olmuyor. Bir bakıyorsun dibinden fırladı. Acayip bir şey ya o da. Ha, domuz çok var şu anda, domuz. Şimdi yaklaşınca gramajı biraz yükselttik. <laughs> Ne olur ne olmaz. Ağır mermiler var arkadaşlar. Bu akıllı mermi denilen bir şey var. Barut yüksek biraz. Hani sonuçta akıllı mermiyle gidip saplanmıyor. Şuraya atıp da gidip burada vurmuyor arkadaşlar. Hani biraz barut oranı yüksek. Ondan öyle diyorlar.
Ha. Dağlar demirdendir dediler, bizim yüreğimiz çeliktendir öğrettik. <laughs> O ayıyla karşılaşırsak fena olur. <laughs> Orman açık aslında. Orman açık da. Onlar nereden girdi bilmiyorum. Onlar bu taraftan girdiyse bu tarafa atması lazım kendine. Arkadaşlar bizim yakın köylüler de o taraftan girdiler. Sesler geliyordu zaten. Ben dedim onlar oradan girerse kendini bu tarafa atar. Sol tarafa biz oradan bir şeyler yaparız. Ama ve lakin onlar da bir şey yapamamışlar. Yani görmüşler de kaçırmışlar. 3-4 tane domuz. Arkadaşlar şimdi tehlikeli bir noktaya giriyoruz. Tam şu tepenin altından aşağı ineceğiz. Orada ayı yatağı var. Orada da bir şey olmasından korkuyorum aslında. Artık birimiz oradan ateş etse varsa kalkacak zaten. Hani vurmak için değil de ürkütelim çıksın. Bir yakalarız belki bir çekimde. Ozan karşına ateş edecek. Ben de öbür tarafta bekleyeceğim. Bir de bakalım bu bozuyu sokalım beraber inelim aşağı oradan. Bakalım ne göreceğiz. Hep beraber bakacağız arkadaşlar. Böyle devam edelim. Çeke çeke gidelim. Arkadaşlar ufak titreşimler olur. Bu kadar da olsun. Çünkü zaten dağda yürüyoruz. Malum görüyorsunuz durumumuzu. Bayağı da bir yol yürüdük aslında. Geçen buradan kalktı. O resim çektiğimiz yer vardı ya.
Hı hı.
Tam şu derenin dibinden şuradan kalktı, buraya vurdu, kendini bu tarafa attı. O köpekler kaldırdı. Bozo gel. Bak bak bak, görüyor musun nasıl gidiyor? Nasıl öğreniyor? Sen işte aşırı sevdiğin için biraz fazla kıyamıyorsun da bak görüyor musun Bozo'yu? Aferin kızım benim, aferin, sen de öğreneceksin. Şimdi Terminator yapacağım. <laughs> Baya. Arkadaşlar işler bitince biraz da neşem yerine geldi. Gerçekten çok yoruluyorduk aslında. Şimdi hayvanlar falan içeri koyunca otlar motlar her şey tamam. Biraz daha rahatladık. Şöyle. Biraz sessiz gidelim de. İstersen ver ben önden gideyim çekeyim Ozan.
Olur, sen de çekebilirsin.
Aa, ver ben. Biraz ufak titreşimler olabilir. Ve devam edelim. Öyle. Ozi de bugün tam kamuflaj gelmiş ha.
Soğuk ya.
<laughs> Arkadaşlar İstanbul'dan geldi bir haftalığına. Ondan güzel şeyler yapacağız inşallah.
Ozi, şuradan çapraza atalım. Ha?
Şimdi şöyle bir şey yapsak.
Arkadaşlar bu sıkta.
Bu uçta ya yeri.
Ha, uçtan mı? He.
Oradan yapalım. Aşağı doğru zaten iner.
Aşağı doğru inerse.
Bir de bozonun tepkisini merak ediyorum. Kendisi önce kaldırabilecek mi?
He. Bozoyu sallarız, bir daha geri alamayız valla, tasmayı alırız.
Yok ya, köpeğe bir şey yaptığını zannetmiyorum.
Yapıyor, vuruyor, biz yapıştırdım var ya. Aferin kızıma. Güzel şeyler, güzel köpekler olacaksınız siz. Arkadaşlar hem böyle hem de köpekleri de eğitiyoruz bu arada böyle. Ha. Çıksınlar bizler. Dağlarda. Şuradan çalıya takılmayalım da. Ozi sen istersen mermiyi ağzına ver. Benimkiler ağzında.
Oh. Normal kupaylar olsaydı
Ha.
ya da koca kafa.
Öyle. Yarınkinde öbür gün koca kafayla götürürüz. Burada değil arkadaşlar, bulamadık neredeydi. Havada güzel marla mı çıktı bilmiyorum. Öyle. Hadi kızım, hadi kızım. Aferin, aferin. Aferin size. Öğreneceksiniz. Ne yapıyor lan? Bu da iyi. Hadi bu gider ha.
Hı?
Bu gider bu. Biraz daha. Hadi. Ya aslana bakın arkadaşlar. Ya bu dağda bir aslan var ya. Afrika değil ama bizim de aslanımız var. Can, evlat. Hadi tamam.
Çünkü alt taraf işte.
Bu alt taraf da burayı da zaten almışız.
Burası.
Tam buradan arkadaşlar ha.
Şurada yuvarlak bir açıklık olacak.
Ha, onun altında.
Altında.
Ha, sallasana buradan sen birkaç tane. Salla ben şuradan. Arkadaşlar yazın burada sık olduğu için böyle yapraklar göremiyoruz. Bakma şimdi açılmış.
Abi sen buradan vur, ben altta şey geçeyim Ozi.
Hı?
Aşağı geçeyim. Çapraz bakayım. Aslında bir tane de karşıya koymamız lazım birini de. Çıksın. Şuradan.
Şimdi zaten açıkçası bizim ayıyla pek bir işimiz yok. Domuz çıksa.
Şurada kaldı. Domuz da çıkabilir de o yüzden. Salla bakayım. Şöyle. Ses var mı ses?
Şimdi teşekkürler
Ha kızım. Ha ya. Şöyle. Ya buradan gireriz de.
Şimdi hem buraya bakacağız hem de şu karşı tepelerden bir şey kalktı mı?
Aha.
Yani dereden eğer geçerse oradan çıkar.
Şu çapraz bakalım o zaman. Şöyle çapraz bakalım.
Tam açıya geçiyor mu?
Aha.
Onun yere bak, tam şurası. Bak şu köşe var ya.
Ha dipte. Ha buradan. Ha yazın yazın.
Yazın gözüküyordu.
Zor şey yapıyor da.
Yani bizim amacımız ormana vurmak değil de sadece değerli takipçilerimize bir iki çekim çıkartabilirsek.
Ha. Bir çekim çıkartak diye arkadaşlar, yoksa zaten değil dedik ay.
Zaten bize zararsız bir hayvan.
Ne ayının bir zararı yok.
Kesinlikle tasvip etmiyor. Zaten 99'dan beri de av yasağı var.
Seviyorum bir de ya. Ha. Seviyorum arkadaşlar. Geçen gördüğüm yavrular fenaydı ya. O video nasıl silindi? Şöyle.
Şunları da atayım.
Ha, salla salla. Gördün mü? Bak bak. Gördün mü?
He?
Aslanı gördün mü?
Aslanım benim be. Bak işte.
Ha, gördün mü?
İşte köpek bu be. Silah sesini duydu mu direkt geliyor.
Nasıl geldi bak. Aferin oğlum. Arkadaşlar.
O zaman hayvanlar da mı burada?
Hayvan burada değil. Bu sesi duydu çıktı.
Gel oğlum. Gel aslanım. Gel.
Arkadaşlar. Geçen de ya.
Sen sabahtan beri neredesin? Gel oğlum.
Yiğit köpek de yaşlı arkadaşlar. Ya. Oğlum kendini parçalatırsın Bozo. Arkadaşlar geldi.
Gel aslanım gel.
Aferin oğlum, aferin.
Bu gelince bana da bir özgüven geldi.
Alttan girmiş ya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bu gelince Bozo'ya falan güvenmiyorum biliyorsun fazla. Daha zaten alışkın o değil. Hadi oğlum başla.
Heh.
Hadi.
Tarar şimdi, tarar.
Dur, hadi. Acaba o diğer köpek yanında da ona mı şey yapıyor, avlıyor?
Hadi oğlum. Hadi.
Diğer köpekle mi avlaşıyor?
Bozo bunlar Ne var ya? Ne oluyor lan orada? Ne yapıyorsun ya? Gel gel. Oğlum gel gel bak bak. Ne var?
Kemik mi?
Ha? İskelet. Bu neyin bu acaba? Kurt falan mı acaba? Domuz mu? Yok. Domuz olamaz bu. Kurt iskeleti bu.
Aa, bir şey, oo, bir şey yemişler burada ama.
Ha, baksana.
Şuna baksana.
He.
Bir şeyin iskeleti ama neyin iskeleti? Kocaman bir şey.
He.
Acaba bak tüyler de var burada.
He.
Bu ne acaba?
Kurt murt olabilir.
Bak. Bu tüyler.
He. Aynen öyle.
Eğer değerli takipçiler, eğer siz de ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazarsanız.
Vallahi bilmiyorum da ben kurda benzettim ama.
Tüyleri falan da burada ama bunun kafası nerede acaba?
Domuz değil. Babası.
Omurgası burada, iskeleti.
Demek ki buraya geldi, gördün mü? Bak iyi.
He. Bak.
Alışıyor arkadaşlar, alışıyor.
Burada bir şeyi parçalamışlar.
Aslında böyle çok güzel bulması.
Peki ben sana bir şey soracağım. Yakın zamanda köyden köpek kayboldu mu? Duydun.
Yok yok. Yok.
Bu boyda burada ne olabilir?
Kurt kurt.
Kurt, aynen kurt olabilir.
Kurt ya. Ava denk gelmişti, vurmuşlardır, burada ölmüştür. Şey ne diyecektim? Arazide bunu bulması arkadaşlar güzel bir şey. Niye biliyor musunuz? Hani bir dahakine de alışır. Aynen şekilde arar. Hani o sebepten dolayı bunu bulması bizim.
Ama eğer yani kurtsa, eğer vurmuşlarsa yasak biliyorsun yani kurt avı.
Ha. Ya arkadaşlar şimdi bak, yasak tamam. Zaten ayıya dokun. Kurt da işte zarar veriyor arkadaşlar. Ya nasıl diyeyim? Bir malın içine girdin mi varma duman yeter. En az 10 tane 15 tane koyunu yaralayıp bırakır. Bir tane alıp çıkmaz. Ayı öyle değil. Ayı kolay kolay aç kalmadığı sürece arkadaşlar bulaşmaz hayvana. Meyvesini yer, şunu yer dağda tepede. Zaten kışın kış uykusuna yatar. Ama artık mevsimler değiştiği için biraz dışarıda ayı kolay kolay zarar vermez. Ama kurt lanet bir şey yani. Yani bir malın sürünün içine girdi mi 15-20 telef eder yakalarsan. Mecburen ister istemez de vurma durumu da oluyor. Olmuyor değil. Köpekler boyu ateş ediliyor. Yapılacak hiçbir şey yok. Tamam. Biz de karşıyız ediyiz ama bazı zamanlarda yapacak hiçbir alternatifimiz de yok yani. Bunu da açık açık söyleyeyim. Çünkü insanların
Hayır, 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 hayır. Alışmasınlar birbirine. Sakin, sakin.
Hayır, hayır.
Hayır.
Gir.
Hayır. Acaba şey olur mu ya? Bir hastalık falan olur mu? Götürelim mi köpekleri?
Yok yok ya.
Yemesinler.
Bir şey olmaz.
Ama bak bu neyse, bunun kafasını bulsak ne olduğunu çıkartabiliriz aslında.
Aynen, aynen.
Kafa iskeletini. Arkadaşlar şimdi videoyu burada durduracağım. Eğer kafasını bulursak size tekrardan çekeceğiz.
Aa. Arkadaşlar kafasını bulamadık. Geldik, bunlar da uğraşıyor bu şekilde. Hani bugünlük videoyu sona erdiriyoruz. Artık bir şey denk gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir dolaştık aslında. Bakmayın. Durdura durdura çektik. Kısa kısa çektik. Ama inanın biz de yorulduk. Bayağı bir yer dolaştık. Bir dahaki çekimimizde karşı tepeden gireceğiz arkadaşlar. Buradan girdik. Sisli tepeyi görüyorsunuz. O alttan çıkacağız. Oradan aşağıya orman ineceğiz. Artık bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi destekleyen herkese teşekkürler. Like atıp yorum yapmayı unutmayın canlar. Sevgiyle kalın diyorum. Bugünlük de bu kadar.